Uygar, meğer senin bu Ali Hüroğlu ile olan meselen benimkinden büyükmüş.
Ama senin meselen çözülürse benimki de çözülmüş olur. Yani biz bu meselede seninle ortağız.
Öyle. Öyle de sakın aklından şunu çıkarma. Ben sadece kârda ortağım. Zararın başladığı yerde yalnız sen kaybedersin. Ben her zaman kazanırım.
Tamam. Zarar etmekten ben de hiç haz etmem. Demek ki ortaklığımız baki olacak.
Güzel.
Yolumuz uzun. Önce şu önümüzdeki engeli bir kaldıralım da gerisi kolay.
O işi merak etme. O iş bizde. Doğru yerde ve doğru zamanda Ali ölecek.
Pilot pusudan sağ çıkmış. Adamı Vedat görüşme talep ediyor.
Bir saat sonra görüşelim.
Yeni bir gelişme mi var?
Uygar, eğer seni ilgilendiren bir şey olsaydı senin kulağına söylenirdi.
İyisiniz değil mi?
Polis aradınız mı? Gelecekler mi?
Tabii tabii. Vedat halledecek. Duygu Hanım.
Geldim belanda getirdim mahalleye.
Duygu Hanım. Adamlar bize saldırdı durduk yere.
Ne istiyor bu adamlar sizden?
Dedim ya Duygu Hanım. Ben kiracıyım. Adamların derdi mal sahibiyle galiba.
Duygu değil mi bu?
Duygu yürü yürü.
Duygu. Duygucuğum. Neredesin evladım? Biz de seni merak ettik, aramaya çıktık. Bir de silah sesleri duyduk. Siz bir şey gördünüz mü?
Arka sokakta havai fişek falan atıyorlardı da siz onu duymuşsunuzdur.
Ha.
Havai fişek mi?
Yani şimdi durduk yere insanları korkutmanın ne manası var değil mi?
Siz ne yaptınız? Depo işini halledebildiniz mi?
Ha, hallettik hallettik. Tuttuk sonunda.
Hayırlı olsun.
Hayırlı, uğurlu, bereketli olsun inşallah.
Çok teşekkürler efendim. Bakalım işte yaptık bir şeyler, hayırlısı.
Bir yardıma ihtiyacınız olursa çekinmeden söyleyin pilot bey.
Çok teşekkürler efendim, sağ olun.
Rica ederim. İyi geceler. Gel kızım.
İyi geceler.
İyi geceler pilot bey.
İyi geceler.
Çayın tavşan kanı ve şekersiz.
Aa, sen benim şekersiz içtiğimi nereden biliyorsun?
Hakkında daha başka şeyler de biliyorum.
Hmm.
Mesela uyurken elini başının altına koyuyorsun. Huzursuzlandığında saçlarınla oynuyorsun.
Ee?
Köpek uluduğunda kurt uludu sanıyorsun.
Bak ya.
Ha bir de tehlike anında kullanmayı en sevdiğin silah ütü.
Yaklaşma yoksa vururum. Vururum dedim, yaklaşma.
Vedat. Nerede bu takacısı Vedat? He? Yine hangi deliğe girdi lan? Her yere baktınız mı?
Bakıyoruz işte pilot.
Ya kardeşim bak bu adam çok tehlikeli. Nereden ne zaman çıkacağı belli olmaz. Bak az daha öldürüyordu seni.
Oğlum biz bu adamın takasını basıp tayfasını indirmedik mi lan?
Ya o istediği için yapabildik pilot. İstemese yanına bile yanaşamazdık.
Ben onun bildiği bütün doğruları yanlışa çevireceğim. Bize saldıracak kadar cesareti var ama karşımıza çıkacak kadar yok Vedat.
Pilot. Takacı şimdi planını yapmış, hamle yapmamızı bekliyordur. Bak fevri davranmayalım kardeşim.
Vedat, sen ne kadar hesap kitapçı oldun lan? He? Sonumuzu düşünsek biz bu yola hiç çıkmazdık Vedat. Takacı hiçbir şeyden korkmuyor ama biz korkuyor muyuz Vedat?
Ya tamam biz de korkmuyoruz da biraz temkinli olmamız lazım pilot, onu söylüyorum.
Ben onu bunu bilmem Vedat. O takacı bulunacak. O benim hayallerime kurşun sıktı. Ben de onun kafasına sıkacağım Vedat. Çıkın lan. Çıkın lan!
Soruşturuyoruz pilot. Bir şey çıkarsa planımızı yapar harekete geçeriz. Tamam kardeşim. Kusura bakma kardeşim. Bu sefer vaziyet farklı. Kendini öldürtmene müsaade edemem.
Efendim, aldığımız istihbarata göre Takacı Ali'yi öldürmek için hazırlık yapıyormuş.
Takacı. Teşkilatla uğraşmayı bıraktı. Eski elemanların peşine mi düştü?
İstihbarat çok detaylı değil. Neler olduğunu öğrenmeye çalışıyoruz.
Neyse. Takacının iplerini elinde tutanlardan takacıyı istedik. Vermediler. Sonunda bir işe yarayacak.
Maşa olarak mı kullanacağız efendim?
Takacıyla her şeyi süpüreceğiz. Ali ile olan bütün meselelerimizi sileceğiz.
Bunu daha önce de denedik efendim.
Bu sefer başka. Şimdi gerçekten Ali'yi öldürmek isteyen çok güçlü bir adam var.
Yarın Ali ile bir görüşelim.
Tamam efendim.
Ali?
Sevda.
Ali? Ali? Ali?
Sevda. Sana geldim Sevda. Kollarında ölmek için geldim.
Ali. Ali aç gözünü. Ali. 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 Ali aç gözünü ne olur. Ali. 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 Ay. Ay.
Sevda.
Ali.
Sevda. Sevda. Hadi uyan.
Ben sensiz ne yaparım Ali?
Tamam Sevda. Geçti. Tamam. Tamam.